Merhaba arkadaşlar. Aşk Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan Emanet'in başrol oyuncuları olan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan yepyeni videolarla karşınızdayım arkadaşlar. Umarım sunduğum videoların hepsini beğenirsiniz. Siz de diziyle ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz değerli izleyicilerimiz. Sunduğum videoları sonuna kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Güle güle arkadaşlar, hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. İyi seyirler. Kendinize iyi bakın.